Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bugün Minecraft'ta Hunger Games oynuyoruz. Gördüğünüz gibi kuzenim Giray var. Ee, ve aramada da e, Aytu var arkadaşım. Biliyorsunuz gülmeme challenge çekmiştik. Bir de onun e, kardeşi var.
Selam.
Hoş geldiniz hepiniz. Ee, şimdi başlayalım.
Hoş bulduk.
Menüye döndüm ben.
S G üçe giriyoruz.
Tamam, olur.
Herkes girsin S G üçe.
Dur.
Giray'ı da girdirin Timur.
Tamam tamam. Ben de o iş. Ha, birini banlamışlar. Üç mü?
beş saniye.
Üç mü?
Evet.
Tam üçe ben girdim.
Evet girdin.
Tamam ben girdim, dur.
Giray.
Giray'ı almam lazım. Bağlanıyor şu anda. Hadi. Yapabilirim. Hadi lan. Yaptım bile. Tamam, al Giray.
Yes.
Evet.
O ne güzelmiş lan, ağaçlı ağaçlı.
Tamam.
Aynen, çok güzel. Arkadaşlar şey biraz güzel değil.
Lan.
Facecam biraz güzel çekmediği için tipsiz görünebilirim. O yüzden kusura bakmayın.
Allah, biri beni dövüyor vallahi, uzaklaşıyorum lan.
Arkadaşlar. Diamond.
Biri vuruyor, uzaklaşıyorum.
Şu an üç noob bir pro oynuyoruz. üç noob bir pro. Diamond çok yapabilirim.
Sen mi prosun Aytu?
Abi iki diamond'ım var.
Şu buzlu yere gelsenize.
Evet.
Kendini pro sanan çocuğun dramı.
Buzlu yere gelsenize.
Gram diyor bak. Gram diyor.
Hı, hı, hı.
Ne demem bekliyordun?
Ben abi beni öldürecekler. Kes bak.
Buzlu yere gelsenize.
Öleceğim.
Buz, buzlu yer ne ya?
L V Pro'dan
Ve buzlu bir tane yer var. Bayağı buzlu.
Abi siz neredesiniz? Buluşalım bir yerde.
Soğuk
Oğlum işte buzlu yere gelin.
Ben ortadayım.
Hani lan ortadasın?
Benim şansım on. He.
Ortadayım diyor bir de. Nerede ortadasın? Hani? Üst üste.
Ay öldüm ben.
Allah belanı. Kaç kaç kaç.
Şimdi benim hayat hayatta kalmam
İskelet Allah yandık ya.
No.
lazım. Arda da mı öldü?
Kesiyorlar. Timurcan sen öldün mü?
Hayır, ben daha ölmedim. Ama ölebilirim her an. Öldürmek için adam takip ediyorum, onlar beni öldürüyor. Daha ölmedim ama. Öleceğim. Bir canım var. Bir canım var. Aa, öldüm ya. Respawn. Hadi. Hadi lan. Ya şu ışığı da var ya.
Tamam. S G kaça giriyoruz?
Hangisi açıksa.
S G kaç?
Hangisi açıksa diyorum da işte.
Hangisi Timurcan?
Beş.
beş. S G beş.
Allah belanı vermesin.
Evet.
Tamam. Gir.
Al gir.
Gözümde kendime.
İki dakika var.
Abi Giray'ın telefonu sıkıntı oldu ya.
Timurcan.
Efendim.
Hadi. Zaza Murtaza.
Ne abi daha başlamadı ki. Tamam Giray'ı da aldım.
Girmiyor musunuz siz? Aa Giray girdi.
Ya vay anasına ya.
Oha adamı bu.
Adama bak derken.
Hayır.
Kaplan kim lan?
Hayır abi.
Abi önündeki adam bildiğin Steve yani. Arkan...
Timurcan girdin mi?
Aytu tam çaprazına düm, dümdüz bak siyah.
Girdin mi sen? Timurcan.
Siyahım ben. Nasıl düşüyorum la yere?
Ha şu elimi el, elimi sallıyor. Elimi sallıyor. Başını salla Timurcan. Heh, tamam gördüm.
Tamam.
Giray sen de başını salla.
Yukarı aşağı yukarı aşağı falan. Dur Giray'ı göremiyorum ben.
Ben gördüm.
Ben
Karşıda.
Tamam ben de gördüm.
Kral mısın?
aramızdaymış ya.
Hayır kral değil lan.
Evet o kral.
Bir dakika var.
Video video dört dakikalık.
Hadi hadi başla.
Video dört dakikalık ama senle otuz üç dakikadır konuşuyoruz.
Hadi bak.
otuz saniye kaldı.
Ma Ne haber malakları, malakları kim yazdı? Ne haber malaklar?
U S iki yüz sıfır bir yaz.
iki bin sekiz yüz bir. Matematik çok mu lan senin?
Var.
Hadi başlıyor.
Dur lan.
Kendisinin çok matematiği vardır arkadaşlar.
Zaza Murtaza.
O yüzden kardeşiyle böyle konuşuyor.
Diamond, Diamond kaptım.
Hadi canım.
Ben
Iron balta. Az önce de iki tane vardı Diamond.
Ay ben kaçar.
gördüm oğlum gibi arkadaşız arkadaşlar.
Ben kaçar.
Bak ben sizi arkada bekliyorum.
Ben gördüm abi.
Abi şöyle olacağım. Işık sinirimi bozdu.
Timurcan biz, biz, biz buradayız. Timurcan bizi takip et, bizi bulun.
Nasıl? Neredesiniz? Buradayız derken.
Lan.
Ortaya, ortaya gelin, ortaya gelin.
Da biri vurmasın şimdi.
Dur ben şeyleri...
Ortada çok adam var, doğru diyor.
Ya Allah.
Ben gelemem abi oraya. Kendimi riske atamam.
Allah belanı vermesin. Baltası var adamın ya. Ya çüş ya, çüş ya.
Ola, ola, olamaz mı Giray? Baltası olamaz mı adam?
Ya şöyle tek.
Ya neredesiniz ya?
Adam kendini attı.
Bu kim lan? Allah korktum.
Sinir mi bozdunuz lan? Neredesiniz?
Vallahi oğlum ben e, şöyle S var.
Abi adam gibi neredesiniz ya?
Oğlum şöyle renkli S var.
Çiğ çıkma.
Şöyle bir şey şey değil.
Ben ortada.
Abi bu daha oyunda değil.
Ortadayım.
Giray sen bekle orada biraz. Şu oyun bitsin de. Seni de alacağım. Sen orada takıl. Sağa sola dön falan.
Tanam tanam tan tan tanam. Çık lan. Bu kim lan?
Aytu acayip sinirim bozuldu. Neredesin? Sen hep sarılı olan mısın yumurta gibi? Alo.
Timurcan ben geliyorum. Ben bir tane şelale buldum. Şelalenin oradan gidiyorum.
Aa biri öldü. Aa şelale mi? Tamam. Tamam geliyorum.
Şelale var arkada.
Tamam. Şelaleden yukarı mı çıktın sen?
Ben ortadayım.
Diamond kılıç mıydı o? Küçülteyim ya biraz şunu.
Birisi öldü.
Tamam.
Ben değil.
Kaç tane kişi var yani? Ölebilir, ölemez mi?
Aha ben öldüm.
Ben de ölüyorum.
Tek başıma bırakmayın sakın.
Ben öldüm.
Arda sakın ölme. Arda, Arda ölmedi ama ben öleceğim.
Öldüm ben.
Kaç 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 kaç.
Ya vay anasını, ben sıkıldım ya. Gidiyorum abi ya. Öf. Ben gidiyorum ya. Öf.
Sana kaçtık. Hoş. Hoş. Timurcan.
Efendim.
Diamond baltalı arkanda Timurcan.
Arkadaşlar birazdan belki Clash Royale çekebiliriz.
Aynen duruma göre bakarız. Bir el daha atalım abi, sonra videoyu son atalım, sonra videoyu sonlandırırız.
Değil mi Timurcan?
En mantıklıca bu bence.
Aa.
S G sekiz.
Timurcan ortaya gel.
Ne ortası abi, S G sekize gelin.
Ortaya gel.
Ne ortası abi? Oyunda değilim ben.
Öldüm
Evet. Aha Aytu. Aytu gel. sekize giriyorum vallahi ben.
Al.
Kuzencik sen de gir sekize. Gerçi neredesin sen?
Oo güzel harita. Gel yanındayım. Diğer yanında.
Sonra sen de.
Dur dur.
Bir dakika kırk bir saniye var.
Yanına bak.
Bir dakika ya.
Aynen. Aramızda üç. Üç bir.
Sen neredesin?
Abi Giray saçma sapan yerlere gitmiş şeyde. Ee, giriş yerlerini bulamadım. Tekrar bağlanacağım. <laughs> Çok komik. Çok komik.
Server'dan server'dan çık yeniden gir.
Girdim girdim.
Bir dakika var. Tamam girdim. Girdi girdi. Hayır hayır.
Korkaydı.
E biz burada mı kalacağız iki saat?
Bir dakika falan kalacağız. Abi V I P adam var burada. Burada olmayabilir de serverda V I P adam var.
Shadow.
Bir tane. otuz saniye var.
Vallahi. Hadi Timurcan başlıyor.
otuz saniye.
Ortaya mı gidiyoruz, kaçıyoruz mu abi?
Hadi hadi ya. Timurcan sen beni yazıksın.
Evet biliyorum.
Hadi başla.
Video boyunca senin sesine acaba kısık falan geldi mi Aytu'ya?
Diamond.
Şu anda en ufak bir fikrim bile yok.
Şurada şurada.
Dur şimdi
Aytu'nun sesi kısık gelmişse yapacak da bir şey yok.
Öne gitti. Öne.
Eğer öyle bir şey varsa özür dileriz. Olacağını sanmıyorum ama olabilir de. Hiçbir şey alamadım. Hiçbir şey alamadım ben.
Allah.
Allah belanı. Kaç lan.
Ne oldu?
Giray sanırım ölecek.
Yok yok. Kılıçla bir tane kılıç saldırdı.
Neredesiniz?
Timurcan arkandayım.
Ben
Tam ta...
Arkandayım ben.
şu an çok pis bir yer buldum orada.
Abicim ben şöyle geçeyim ya. Ne olur ben şöyle geçeyim.
Eşya kapıyorum.
Allah. Oğlum ben orta orta bilmiyorum vallahi şeydeyim. Kuledeyim.
Orada ben gizli yerimde.
Ha orada mı? Hı. Aha da ben ölüyorum. Ben baltalı.
Arda sana bay bay o zaman.
Bir kule var şurada. Kulenin oradayım. Allah belanı vermesin.
Kule mi var?
Çık lan. Lan.
Öleceksiniz hepiniz. Benim dışımda.
Allah belanı senin.
Abi şu şey ne kadar kötü gösteriyor ya.
La oğlum çık çık Allah'ın belası.
Neydi onun adı? Şu facecam.
Arda arkandayım ben senin herhalde.
Ya üç canım kaldı ya.
Balık.
Arkana bak, arkana bak.
Bir şeyim de yok ya.
Benim full ve çatıya çıkıyor.
Az beni bekle.
Çatı değilmiş.
Mantar bari.
Ve diamond buldum.
Bu T N T ya. Abi
Diamond, iron, lapis lazuli bir de bir şey buldum.
T N T bedavadan koyabiliyorum da.
Az bekle, az bekle. Yanına geliyorum.
Doğru.
Ben
Zengin olduk.
Az bir tane T N T koysana.
Deneyeceğim asla.
Gel yukarıda deneyelim.
Aynen.
ya ben ne, vallahi ne, nereye gittiğimi bilmiyorum.
Timurcan ben ortadayım.
Başlatmayın ortanızı abi ya.
Aşağıdan var.
Abi beni korudu. T N T'lerin hepsi ben.
Oğlum orta nere Allah'ım ya. Ben daha okul, ben dışarıdayım hep.
Adam Arda Arda. Sanki.
Arda arda.
Abi kes like'lar.
Kessin hemen.
Ya lütfen.
Soğuk espri kralı espri yaparsın.
Aşağıda bütün diamondlar oldu. Yok mu?
Çıkış yolunu kaybettim.
Gidiyordum.
Nasıl çıkacağım?
Bir yere girdim, çıkış yolunu kaybettim.
Burada.
E ya yeter.
Ne yapacağım?
Eh. Sandıkta bir şeyler vardır, alayım bakalım.
Nereden çıkılıyor lan? Oh be. Sonunda.
Koydum ben abi, patlıyor.
Ne? Anlamıyor ki.
Neden?
Böyle daha kötü lan.
O kılıç varmış.
Patlıyor.
Ne güzel. İyi, hem altın hem de.
Anlamayacak.
Patladı.
Ondan.
Patlıyor. Elimde on yedi tane bedava T N T var.
Oh be, kılıcım oldu en sonunda.
Aa, Diamond'ım vardı, beni öldüremezsin.
Arda bende iki tane.
Öldüm. Diamond'lıyken öldüm.
Koy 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 patlatayım patlatayım.
Aman koydum, patla.
Abi yok böyle bir şey ya.
Patla.
Boş ver ya, boş ver.
Oğlum altınım var.
Ben kendimi.
Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu
Altın kılıç.
Abi adam.
kadar. Bu videomuz bu kadardı.
Taş kılıçlı.
Daha fazla böyle videolar istiyorsanız ka- e, beğenmeyi unutmayın ve sağ alt butondan da kanalıma abone olabilirsiniz. Hepinize iyi günler.
Giray!
Görüşmek üzere.
Giray eşyaları patlat.
Hoşça kalın. Bay bay.
Giray bu benim.